Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir günde neler yiyorum. Aa, niye başta söylemedim diğer cümlelerimi? Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan ve mutfakta olmamdan anlayacağınız üzere bir günde neler yiyorum videosu çekiyoruz. Saat şu an on bir. Normal saatte zaten kahvaltı yapan biri değilim. Saatte zaten kahvaltı saatini geçti ama bugün video çektiğim için kahvaltı yapacağım. Diğer videolarımı izleyen de, izleyenler de bilir zaten çünkü bir vlogumda zaten bahsetmiştim kahvaltı yapmayı hiç sevmediğimi. Zaten normal gün içinde geç bir saatte uyandığım için kahvaltı saatini bayağı geçtiğimizi, bu yüzden kahvaltı yapmadığımızı söylemiştim. Ee, bugün öyle aman aman bir kahvaltı yapmayacağız zaten. Ekmek, labne, domates vesaire böyle ufak şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra öğlen yemeği, akşam yemeği belki atıştırmalık yersem onları da çekerim. Böyle bir video olacak. O zaman hadi kahvaltı hazırlamaya geçelim. Malzemelerimi hazırladım. Şimdi ekmeklerimi alacağım. Üzerine labne peyniri sürüp domates koyacağım. Sonra da yemeğe geçebiliriz. O zaman şimdi hazırlayalım. Evet, tabağım şöyle görünüyor. Bence güzel. Bazen canım hiçbir şey istemediğinde sadece bunu böyle açıp yiyebiliyorum. Bu şekilde. Şimdi bunları yiyoruz. Evet, kahvaltılık hazırladığımı yedim. Zaten normalde de yani bu bile şu an bana fazla, midem o kadar doldu ki belki akşama kadar bile idare eder beni. Dediğim gibi kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Sabah kalkınca midem hiçbir şey kaldırmıyor. Şimdi suyumu içiyorum. Bu arada otuz gün boyunca benimle birlikte günde iki buçuk litre su içmeye çalışıyoruz. Challenge'ı başlatacağım. Gün gün boyunca shortslara atacağım. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Yarın başlarım diye düşünüyorum. Ya da bugün çekip yarın da atabilirim. Buna daha karar vermedim ama kesinlikle bugün ya da yarın bunu da başlatacağım. Unutmayın, takip edin. Beşiktaşlıyım bu arada. Babam da Beşiktaşlı. Ailecek biz Beşiktaşlıyız. Çok severim, fanatik küçüklükten beri. Neyse, öğlene de yani ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz bakacağım. Belki internetten bir şeyler yapabilirim. Tamam da buradan görünüyor ama şöyle. İnternetten bir şeyler bakacağım. Hoşuma giden bir şey olursa ya onları yaparız. Ama akşam net olarak salata tarzı bir şey yiyeceğim ki gece uyurken midemi ağrıtmasın. Yani gece iki buçukta çiğ köfte yediğimi hiçbiriniz bilmiyorsunuz aramızda. Öyle yani. Normal gece iki buçukta çiğ köfte yiyen ben akşam salata yiyorum. Böyle işte, yani yapacak bir şey yok. yedi yirmi dörtte salata yiyemeyiz yani. Bakalım öğlen ne yapacağımızı düşünürüz. Ondan sonra karar verir. Yani iki buçuk, üç gibi yapar yeriz. Yani benim öğlen yemeği saatim o saat. Akşam sekizde, yedide de akşam yemeği yerim.
Evet, kahvaltılık hazırladığımı yedim. Zaten normalde de yani bu bile şu an bana fazla, midem o kadar doldu ki belki akşama kadar bile idare eder beni. Dediğim gibi kahvaltı yapmayı sevmiyorum. Sabah kalkınca midem hiçbir şey kaldırmıyor. Şimdi suyumu içiyorum. Bu arada otuz gün boyunca benimle birlikte günde iki buçuk litre su içmeye çalışıyoruz. Challenge'ı başlatacağım. Gün gün boyunca shortslara atacağım. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Yarın başlarım diye düşünüyorum. Ya da bugün çekip yarın da atabilirim. Buna daha karar vermedim ama kesinlikle bugün ya da yarın bunu da başlatacağım. Unutmayın, takip edin. Beşiktaşlıyım bu arada. Babam da Beşiktaşlı. Ailecek biz Beşiktaşlıyız. Çok severim, fanatik küçüklükten beri. Neyse, öğlene de yani ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz bakacağım. Belki internetten bir şeyler yapabilirim. Tamam da buradan görünüyor ama şöyle. İnternetten bir şeyler bakacağım. Hoşuma giden bir şey olursa onları yaparız. Ama akşam net olarak salata tarzı bir şey yiyeceğim ki gece uyurken midemi ağrıtmasın. Yani gece iki buçukta çiğ köfte yediğimi hiçbiriniz bilmiyorsunuz aramızda. Öyle yani. Normal gece iki buçukta çiğ köfte yiyen ben akşam salata yiyorum. Böyle işte yani yapacak bir şey yok. yedi yirmi dörtte salata yiyemeyiz yani. Bakalım öğlen ne yapacağımızı düşünürüz. Ondan sonra karar verir. Yani iki buçuk, üç gibi yapar yeriz. Yani benim öğlen yemeği saatim o saat. Akşam sekizde, yedide de akşam yemeği yeriz. Hıçkırık tuttu beni ya. Ona da karar veririz. O zaman öğlen yemeğinde görüşmek üzere. Selam canım. Merhaba. Şu an saat üç buçuk ve artık yemek yerim dedim. Ben malzemeleri hazırladım. Sadece şurada salatam ve makarnamı karıştırmak kaldı. Şöyle göstereyim canım. Böyle etimi birazcık haşlayıp kızarttım ve böldüm. Küp küp doğradım. Daha kolay yenilsin diye. Şurada da salatanın malzemeleri var. Görünüyor mu? Domates. Şurada biraz ay, görünmüyor herhalde. Neyse. Biraz maydanoz, salata ve marul var. Bunları karıştıracağım. Üstüne de şurada sosladığım makarnayı dökeceğim. Yapmak istediğim yemeğin resmini şuraya ya da şuraya bir yere katarım, size de gösteririm. Aynısını yapmaya çalıştım. Aynısı olur mu bilmiyorum. Pinterest'ten gördüm. Neden yapmayayım dedim. Zaten normal günlük olarak da bu tarz şeyler yiyorum. İnanın hiç farklı bir şey yemiyorum. Şunu şuraya koyayım da öyle konuşayım bari. Yani hiç farklı şeyler yemiyorum. Siz de günlük makarna yiyorsunuz. Ben de makarna yiyorum. Siz de günlük salata yiyorsunuz. Ben de salata yiyorum. Siz de pilav yiyorsunuz. Ben de pilav yiyorum. Farklı dediğim hiçbir şey yok. Sadece e, biraz e, nasıl desem tabaklama. Tabaklamada biraz ona özen gösteriyorum. Bu kadar. Yoksa ben de sizinle aynı şeyleri yiyorum. Çok farklı yediğim şeyler yok. Şimdi salatama biraz yağ döküp karıştıracağım. Ondan sonra da yemek yiyeceğiz. O zaman şunu alayım şuna. Annemin meşhur yağdanlığı. Şöyle biraz yağ döküyorum. Yeter. Şöyle karıştıracağım biraz.
Sonra bunu böyle iyice şöyle nasıl göstereceğim size? Ha, şöyle karıştırdım. Çok az maydanoz koydum. Yani görünmeyecek kadar, çünkü maydanozu seven biri değilim. Ama biraz olması beni rahatsız edeceğini düşünmedim. O yüzden bunu koydum. Şimdi makarnamı katacağım. Bu arada makarnayı sosladım ama dolapta soğuması için bekledim. Çünkü sıcak koyarsam salatamdaki malzemeleri de e, nasıl desem sündürür. Yani böyle böyle malzemelerim büzüşür ve tadı kötü olur. Bir de sulanır diye düşündüm. Makarnamı sosladım böyle. Çünkü tabakta soslu görünüyordu. Ben dedim ki ben neden soslamıyorum? Böyle. Önce bir şunu karıştırayım. Anne burayı görüyorsan yemin ederim ki mutfağı topladım. Bak yemin ederim şuraya döktüm. Ama mutfağa geldiğinde silmiş olacağım. Şimdi önce salatamı karıştırıyorum. Biraz daha makarna katacağım. Şöyle katayım. Tekrardan dökülmesin. Şunu, şunu da katayım şöyle. Son defa göstereyim ve şöyle salatam. Biraz salçalı makarna yaptım. Soslu sevmi-, soslu sevmiyorum ben. Sos seviyorum. Böyle oldu. Şimdi bunu da bunun yanına katacağım. Bakalım şimdi. Şöyle katıyorum. Dökmemeye çalışacağım. Çünkü dökersem büyük ihtimalle annem de beni döker. Dedim ve döktüm. Yani şoma az deyince de ben şöyle. Şu kalanı da elimin hiç ayarı yok ya. Yemin ederim hiç elimin ayarı yok. Ya bir tane salatalık doğruyorum. on tane salatalık doğramış gibi doğruyorum. Domates doğramayı zaten beceremiyorum. Hiç de doğramayı da sevmiyorum bu arada. Hiç elimin ayarı yok. Yine fazla yapmışım. Neyse evdekiler yer. Şimdi önce tabağımı göstereyim size. Bu şekilde şöyle burada etlerim, burada da salatam var. Şimdi bunları kaldırıp öbür odaya gidiyorum. Çünkü ben çok soruyor ama bir şey izlemeden yemek yiyemiyorum. Şimdi gidip bunu yiyeceğim. Yerken de videoya çekerim. Yani çekerim inşallah. Çekerim ya, ne olacak ki sanki. Neyse yerken de bunu videoya çekerim. Ondan sonra da akşam yemeğini ne yapacağımı düşündüm. Büyük ihtimalle marul, salatalık ve yoğurtlu bir salata yaparım. Biraz da mısır katarım içine, bilmiyorum. Ona karar veririz akşam. O zaman ben şurayı toplayayım ve yemek yemeye geçelim.
Yemeğimi yedim. Hepsini de bitirdim. Çok da güzel olmuştu. Elime sağlık. Zaten çok güzel yemek yapıyorum. Şimdi ikinci kolamı içiyorum. Dediğim gibi hiçbir zaman yemekleri ayırt etmiyorum. Yani yeri geliyor sağlıklı şeyler de yiyorum. Yeri geliyor günde iki bardak kola da içiyorum. Cips de yiyorum. Abur cubur da yiyorum. Yani bunu hiçbir zaman ayırt etmiyorum. Çünkü bence vücudumuzun ikisine de ihtiyacı var diye düşünüyorum ben. Yani sağlıklı yemek yemek için cipsten, koladan olmuyorum yani. Ee, gecenin birinde de yemek yediğim oluyor. Gecenin üçünde de yemek yediğim oluyor. Zaten kilo almak isteyen biriyim. Yeterince bu hafta içinde çok kilo verdim bir anda. Kilo almaya çalışıyorum zaten. Yani bundan da memnunum. Şimdi kolamı içiyorum. Dizimi izlemeye devam edeceğim. Dizi izliyordum çünkü. Dizimi izlemeye devam edeceğim. Akşam ne yemek istediğime bakacağım. İnternette araştıracağım. Ondan sonra akşam yemeği yapıyoruz. Çok heyecanlandım akşam yemeği için. Çok heyecanlandım. Yemek yemeyi seviyorum ya. Bir de anlamıyorum yedi yirmi dört diyet diyet yiyenleri de anlamıyorum. yedi yirmi dört salata mı yenir, ot mu yenir yedi yirmi dört ya? E, tabii ki saygım var. O ayrı. Herkesin yeme düzeni, yeme isteği onlar farklıdır. Ona bir şey diyemem ama ben yapamam ya. Bakın gün iki tane bu var ya. Büyük ihtimalle bundan sonra bir bardak daha içeceğim. Ondan sonra yüzüm böyle kötü oluyor. Şu an o kadar yüzüm kötü ki görmüyorsunuz ama çok fena kötü hepsi bundan. Ama bu sıcakta da buzlu kola içilir abi ya. Ben öyle düşünüyorum. Düşünüyorum. Neyse. Şimdi tabağımı kaldıracağım. Kolamı içeceğim. Dizimi izleyeceğim. Sonra ay olmadı. Akşam yemeği yapacağız. Siz de benimlesiniz. Bugün beraberiz. Videoyu hiç bitirmek istemiyorum ama bitirmem gerekiyor bugün. Bir sonraki videoları tekrar çekeriz. Başka şeyler çekeriz. Ama siz yorumlara hiç istediğiniz videoları yazmıyorsunuz. Ne yapalım? İçerik fikri. Ne istiyorsunuz? Ne görmek istiyorsunuz? Bunlardan hiç bahsetmiyorsunuz. Lütfen bahseder misiniz? Please. Biraz bahseder misiniz lütfen? Neyse. Şimdi gidiyorum, dizimi izleyeceğim. elli kere dizimi izleyeceğimi de söyledim. Ama öyleymiş. Unutuyorum çünkü. elli kere dizimi izleyeceğimi söyledim. Artık gidip izliyorum. Akşam yemeğinde görüşmek üzere. Bye. Evet, artık akşam yemeğine geçebiliriz. Akşam yemeğinde öyle ağır bir şey istemiyorum. Çünkü öğlen yediğim yemek beni bayağı bir doyurdu. Şu an saat yedi ama benim çok uykum olduğu için artık yemek yiyip bir an önce <laughs> yatmak istiyorum. Çünkü çok uykum var. Sabah erken uyandım. Bilmiyorum niye durduk yere erken uyandım. O yüzden şimdi böyle yoğurtlu salata tarzı bir şey yiyeceğim. Ben burada şöyle Şurada. Mısırımı hazırladım. Hazır konserve mısırlardan vardı. Ondan hazırladım. Biraz marul ve salatalık doğradım. Burada da yoğurdum var. Buranın içinde. Şimdi onu tuzlayıp karıştırıp hepsini birbirine karıştıracağız. Ondan sonra da gider tekrar filmimize devam edelim. yüz yetmiş bölüm film bitiremedim hala ya. Bitmiyor. Şu an kaçtayım? yüz yirmi dörtte falanım herhalde ya. yüz yirmilerde bir şey mi? yüz yetmiş beş, yüz yetmiş dört bölüm bir şey. Bitmiyor hala. Bu arada mutfağın ışığı sarı ya, kötü duruyor. Buraya da üçlü yetiştiremediğim için tripodumu takamadım. Nazar boncuğumuz olsun ya bu da. Bu seferlik böyle olsun. Neyse şimdi bunları yapacağım. Yiyeceğiz. Ondan sonra ben yatacağım çünkü yarın biraz işim var. İşim ne? Kahve içmeye gitmek. Yarın dışarı çıkacağım. Belki o gün de vloglar mıyım? TikTok'a atarım o günü. O günü vloglar TikTok'a atarım. Bu arada biyografimde diğer sosyal medya hesaplarım kayıtlı hesaplarım. Diğer sosyal medya hesaplarım kayıtlı. Oradan gidip takip edebilirsiniz. Oradan da gönderi atıyorum. Instagram hesabım gizli ama e, belli bir istek e, kotası mı desem? Belli bir istekten sonra artık herkese açık yapabilirim hesabımı. Ondan sonra da kanal falan açarız, sohbet ederiz, eğleniriz. Belki WhatsApp grubu kurarız, belki Instagram grubu kurarız. Buna daha karar vermedim. Çünkü daha beni takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Buradan kanalıma abone olup diğer sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Niye yapmıyorsunuz? Beni sevmediniz mi acaba? Yorum da yapmıyorsunuz zaten. Ben o kadar burada sizle konuşuyorum. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Niye bilmiyorum. Saçımı da kestim. Hiçbiriniz yorum yapmadınız. İlk defa saçımı topladım. Hiçbiriniz yorum yapmadınız. Lütfen yapar mısınız bacım? Sonra belki prive hesabı açarız. Sadece sizin olduğunuz bir prive hesabı açarız. Güzel şeyler yaparız ama önce, önce beni takip edin. Kanalıma abone olun. Videolarımı izleyin. Ki ben de bunları yapabileyim. Böyle yani şu an elli kişilik bir, elli yedi kişilik bir ailem var. Onlar buradan çok love, çok kalp. Az önce telefonum alan dolu uyarısı verdi. Bakın buna rağmen size bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de beni sevin, abone olun, takip edin lütfen. Şimdi burada malzemelerimi karıştırayım. Geleyim o zaman, hadi gidelim. Tabağım bu şekilde görünüyor. Bence gayet güzel. Yani sabaha kadar bu beni tutar. Çünkü öğlen yemeğini dediğim gibi çok tok yedim. Şimdi artık film izleyip yemeğimi yeme vakti. Çünkü çok uykum var. Artık dayanamıyorum. Uyumak istiyorum bir an önce. Hadi gidip film izleyelim. Bye.
Tam bitirdim. Gayet de doydum. Tadı da güzeldi. Zaten canım bir şey istemediği zaman kalkıyorum böyle direkt kesiyorum, yapıyorum. Kesiyorumdan kastım marulları kesiyorum bu arada. Çok mu komiksin sen? Evet. Neyse. Neyse. Artık kolamı içeyim ama önce ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün birlikte kalktık, kahvaltı hazırladık, kahvaltı yaptık, öğlen yemeği hazırladık, öğlen yemeğini yedik ve son olarak akşam yemeğini yapıp akşam yemeğini yedik. Benim gün içerisinde yediklerim bu şekilde, tabii kahvaltı öğününü saymazsak, çünkü günlük olarak aktif kahvaltı yapmıyorum. Onun dışında yapacağım zaman da bu şekilde oluyor. Günlük yediklerim bu şekilde. Sizden çok farklı şeyler yemiyorum. Sadece böyle çekmek istedim. Bilmiyorum. Belki bazılarına içerik fikri de olabilir. Aslında birkaç tane gördüm ama çok fazla yoğunluk görmediğim için ben de çekmek istedim. Ee, videomu ben... Üf, laflarımı niye karıştırıyorum arkadaşlar? Çok heyecanlandım. Neyse. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve şu köşeden abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.